Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte BeamNG Drive'da Türk taksi modlarını inceliyoruz. Daha fazla BeamNG Drive'ın modlu arabalarını ve modlarını görmek istiyorsanız like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Burada bugün bayağı bir taksi dizdim. Normalde iki tane daha yanlış bilmiyorsam taksi var. Ben ama daha güzellerini seçtim şu anda. Taksilerimizin hepsi burada. İlk taksimiz, bunun adı Bruçkel'di sanırım. Arkasında da öyle yazıyor. Evet, Brukel mi öyle bir okunuyor sanırım. Bu en hızlı taksimiz şu anda. Bunun da hasarlarını bugün tek tek inceleyeceğiz. Bu videoya güzel bir like gelirse aynı mod yapımcısının yapmış olduğu Türk polis modlarını inceleyeceğiz. Onu da gelmek istiyorsanız like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Şimdi çarpmalık bir yer bulacağız. Ondan sonra vuracağız. Bu arada oyunun sesi çok mu geliyor ya? Şunu kısmam gerek galiba. Birazcık kıssam güzel olacak. Evet. Böyle daha iyi. Evet. Şimdi bir yere çarpacağız. Brukel modumuzu. Yani Brukel'in üstüne eklenmiş Türk taksi modunu. Dediğim gibi yapımcı yine aynı. Mod yapımcısı yine aynı. Çok güzel yapıyor bu modları. Şöyle oraya vurduk. Evet. Bakalım. Oo. Şu anda müşteri kesinlikle öldü bence yani şurada oturuyorsa eğer. Bayağı da kötü hasar aldık yani şunlar ışıklar nasıl hala çalışıyor, o da ayrı bir konu. Önceki bölümde dediğim gibi bence güzel bir oyun. Yani sesinizi atmak istiyorsanız falan yapabilir, oynayabileceğiniz bir oyun. Şimdi diğer modumuz, yani diğer taksimiz ETK K serisi sanırım bu. <laughs> BeamNG, evet bu BMW'ye benziyor. Siz de fark etmişsinizdir. beamng Drive mod BMW'nin lisansını alamadığı için ETK diye bir şey çıkarttı. O yüzden adı böyle. Bunun da hasarını şurada bir yerde vuralım. Nasıl bir hasar aldığını birlikte göreceğiz. Şu köşeye bence tam ortadan vursak, hatta yavaş çekimi alsak güzel olacak. Bu çok yavaş oldu, bir dakika. Evet. Oo. Bayağı kötü aldık hasar. Şuradan da bir tane. Öf. Ya bence dediğim gibi çok eğlenceli bir oyun. Hem sürme açısından hem de stres atma açısından falan güzel bir oyun. Bu arada aranızdan beamng Drive oynayıp sevenleriniz varsa Discord açıklama linkindeki Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Orada da beamng Drive oynayan arkadaşlarınızla tanışıp birlikte oynayabilirsiniz. Bu arada sadece Steam'den birlikte oynayabiliyorsunuz. Oyunu online bir şekilde bir tek Steam'den oynayabiliyorsunuz. Korsan oyunlarda bu açılmıyor. Ben önceden korsan oynuyordum. Ama açılmıyor o zaman.
Şimdi bunda şöyle oraya yine yan vurursak bence güzel olur. Şöyle. Yo, hiç iyi hasar almadık ama. Neyse, bu araba adı neydi bunun ya? Cherrier FCV mi? Öyle bir şeydi. Bu arabamızda bunun adını bilmiyorum. Ben genelde bu tip arabaları oynamıyorum. Bu tip eski arabaları pek oynamıyorum oyunda. Ama bu da güzel bir mod yine. İçini falan çok güzel yapmışlar. Yine şu aşağıda şu an gözükmüyor ama pedalları basma grafikleri, animasyonları bile var oyunda. Bu da biraz Kartal'a benziyor aslında. Hani şöyle yandan bakacak olursak Kartal'ı andırıyor birazcık. Ama şuradan gidelim. Şu içindeki klimalar falan olsun. Allah vurduk. Klimalara bakarken vurduk arabayı be. Şuna da bence şuradan şöyle yandan Allah vuramadık ya. Olsun, anladınız ama. Bunda bence hasarını vuralım da ne olur ne olmaz şimdi. <laughs> İnsanlar o kadar bekliyor çünkü bunu vurmamızı şu an. Vurmazsak ayıp olur. Şurayı vuralım bence şuradan. Aha. Evet, gerçekten de güzel hasar alacağız bence. Bakın oraya vurmadık, buraya vuracağız şimdi. Bence buradan daha iyi hasar alacağız. Vurduk. Of. İnanılmaz bir hasar aldık. Jantlar mantlar uçtu falan. Araba çalışıyor mu? Bakıyoruz. Heh, stop etmişiz. Yani gaza basıyoruz en azından. CTRL'ye basıp şuradan şunu kopartıyorum. Motoru falan bayağı ezilip büzülmüş yani. Garip bir şey olmuş. Bu arada önceki bölümlerde dediğim Crash Dummy'yi eklemek için yine Additional Modification'dan Crash Art Dummy'yi seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde Crash Dummy yükleniyor içine ama eğer modu indirmeniz lazım önce. Modu indirip mods klasörüne koymanız lazım. Bu arada bazı arabalarda Crash Dummy'yi koyduğunuz zaman içeriden böyle gözüküyor yani. Bu bir hata aslında. Ama koltuk ayarı yaparak vesaire onu da değiştirebilirsiniz. Bunu da şuraya vuralım fazla uzatmadan. Hasarını anlamış olursunuz. Evet. Of. Of. Crash Dummy içeride nasıl oynuyor görüyorsunuz zaten. Evet, ters döndük. Kolu bacağı kırılmış falan böyle vaziyette. Bence güzel modlar yani. Ama oyunda taksicilik daha yok yani. Taksicilik yapamıyorsunuz. Ama polis vesaire araba kovalayabiliyorsunuz. Onların şeyi var. Taksi ileride gelirse güzel olur. Şimdi sıradaki arabamız bu Ibishu muydu bu? Şuradan ismine bakıyorum. Evet, Ibishu Pasima diyor. Bu da güzel bir mod. Hepsi giydirme mod bu arada. Hepsini üzerine eklemişler. Renklerini falan değiştirmek olsun. Hepsi eklenti. Bunun da içi bence hani çok kötü değil. Adamlar gerçekten güzel yapmış içini vesaire. Bunu da şuradan uçsak bence güzel olur. Oha. Of of of.
Acayip bir hasar aldık. Motor aşağıdan çıkmış. Öyle bir görünüyordu az önce. Şunu koparabiliyor muyum? Aha, koptu. Taksi değil artık. Sarı araba. Şimdi sıradaki arabamız Hirochibi'ydi bak. Bunda takılmıyorum. Bunu adını iyi biliyorum. Hirochi Sunburst, evet. Sunburst yazıyor. Modeli de Hirochibi. Hirochibi mi? Öyle bir şey. Bu da güzel bir taksi modu. Bu arada bu arabaların da polis modları var. Polis modu var, bir de jandarma modları var. Sanırım bir tanesi de trafik polisi modu vardı. Onların da gelmesini istiyorsanız like atın dediğim gibi. İstiyorsanız like atın. Daha doğrusu senin devamının gelmesini zaten siz seçiyorsunuz devamının gelmesini istiyorsanız. Bunu da bence şuradan yandan vuralım. Şöyle bir of of. Cidden çok kötü bir kaza oldu bu da. Jantlar mantlar uçtu, sağa sola vurdu. Evet, bence bu da güzel bir moddu. Türk taksi modu gerçekten güzelmiş. Modcun dediğim gibi tekrar eline sağlık. Siz de oyunu oynayan arkadaşlarla ulaşabilmek için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Aşağıda linkleri var. Modların da aşağıda linkleri var. SPB BeamNG bölümünün daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.